Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz e, Efe Bahçıvanlık olarak Osmanlı çimi, Osmanlı çiminin nasıl olduğunu e, size e, göstermek istiyorum. Osmanlı çiminin e, ismi tam Osmanlı'da gelmedir. Osmanlı çiminin özelliğinden bir tanesi de e, genellikle e, saraylarda çok yetiştiği, çok önem verdikleri için e, Osmanlı çimi diye kalmıştır. E, ta günümüze gelmiştir. Bu Osmanlı çiminin tek bir özelliği ne çok uzuyor ne çok kısıyor. E, bu şekilde kalıyor. Mezarlıkta da çok güzel bir görsel veriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu Osmanlı çiminin özelliği budur. Aşırı çok bir sıcak olmadığı sürece hiçbir şey olmaz. E, yaz kış bu şekilde yeşil kalıyor. Sizin de bilginiz olsun. Efe Bahçıvanlık olarak e, e, hizmette devam ediyoruz. E, bizi takip etmeye devam edin lütfen. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz e, Efe Bahçıvanlık olarak Osmanlı çimi, Osmanlı çiminin nasıl olduğunu e, size e, göstermek istiyorum. Osmanlı çiminin e, ismi tam Osmanlı'da gelmedir. Osmanlı çiminin özelliğinden bir tanesi de e, genellikle e, saraylarda çok yetiştiği, çok önem verdikleri için e, Osmanlı çimi diye kalmıştır. E, ta günümüze gelmiştir. Bu Osmanlı çiminin tek bir özelliği ne çok uzuyor ne çok kısıyor. E, bu şekilde kalıyor. Mezarlıkta da çok güzel bir görsel veriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu Osmanlı çiminin özelliği budur. Aşırı çok bir sıcak olmadığı sürece hiçbir şey olmaz. E, yaz kış bu şekilde yeşil kalıyor. Sizin de bilginiz olsun. Efe Bahçıvanlık olarak e, e, hizmette devam ediyoruz. E, bizi takip etmeye devam edin lütfen. Teşekkürler.